Pancardı, pancar, pancar.
Ver etçik de tespihi ben kullanayım, hemen cebine koyma her yer.
Tesbih eksik ya.
Giderken de götür.
Garibanın tesbihi böyle olur.
Olsun, fark etmez.
<laughs>
Senin adın ne?
Necati Taşkan, Cihanşarlı köyündenim. Çiftçiliğiyle uğraşıyorum. Pancar ekiyor, nohut, mercimek, buğday, arpa bunlarla geçiniyor. Dediğiniz gibi işte bizim bir sorunumuz arıtma, dere. Ona bir başvurursanız çok memnun oluruz yani.
Tamam. Sen Taşkan ailesinden misin?
Taşkan ailesinden.
Rıza abi var Sorgun'da. Rıza Taşkan traktörcü.
Ha, amcamın oğlu ha.
Amcayın oğlu mu?
Ha ha amcamın oğlu.
Ara sıra Facebook'tan izler bizi.
Ha, ben devamlı görüyorum seni.
Selam söyle buradan.
Selam.
Selam söyle.
Rıza selamlar.
Damadım Rıza'ya da selamlar.
Az şu yana geç, az şu yana. Kameranın önüne sen de gel.
Olsun, görüyor görüyor.
Kamera görmüyor.
Avrat da gel.
Çeker çeker oradan, onu da çeker, onu da çeker.
Ha.
İstiyorsanız arkaya dizilin. Fark etmez. No problem.
Ha ha sen de var.
Ne iş görüyorsun burada?
Çiftçilik yapıyor.
Başka?
Başka bir şey yok. Yazın çalışıyor, kışın yatıyor altı ay.
Niye kışında geçsen çalışsan, Sorgun'da şurada bir işe girsen ne olur?
Sorgunda hani ne iş var sorgunda?
Çalışana iş çok.
Hiç iş yok sorgunda. Nerede iş?
Çalışana iş çok abim, çalışana iş çok.
He?
İş yok deme. O biraz senin hayınlığına bak.
Ya iş yok.
Gobağa bak, gobağa gobağa. Görüyor musun?
Ya altı ay yiyip içip yatıyor işte.
E işte çalışsan, kışında çalışsan bu olmaz.
<laughs> Ha.
Bak.
Ya yazın çalıştığımızı kışın anca şey yapıyor.
Bak bak bak, görüyor musun bak. Yaz kış ben köyleri çekiyorum.
Ha.
Böyle gidiyorum. Bende göbek yok.
Ha.
Ya. Sen şu köyün arazisini bir say bakayım.
Kameraya çektiriyorum.
Şu depiye, oradaki araziye ne derler? Şuradaki araziye ne derler?
Ha.
Şu tarafa ne derler?
Sayalım şimdi araziyi.
He, arazilerin isimlerini bir say bakayım.
Çürük, Kurucuoğlu, Kamışlı, Üçerce, Sekitalla, Yılancı,
Çürük. Kurucuoğlu.
Ulan fazla sayma.
Büyükçayır, ondan sonra Kamışlı, Çerkez'in altı,
Cihanşarlı zenginim işte.
He.
efendime, Ören Deresi, Çanak, Boruhlu, Orta Tarlalar, Köyünü,
Say şu tarafı da say.
Bin annenin yanına süreceğim.
efendime söyleyeyim, Mezarın boynu, <laughs> Orta tarlalar, taşlı tarlalar.
Bayağı. Senin kaç dönüm var tarla?
Benim yedi dönüm var, yedi.
Yedi dönümü sulak yerde mi, kırak yerde mi?
Ha. O da daha kurak yerde, tayır elde.
Kıraç.
Ha.
Kıraç.
Kıraç.
Ne ekiyorsun oraya?
Nohut, mercimek, buğday, ne olursa.
Tek bir tarla.
Ha.
Kaç kardeşsin sen?
Ben sekiz kardeşik biz.
Sekiz kardeş mi? Bek kalabaymışsınız ha.
Ha. Ha, ha.
Sana da şimdi dokunulmaz da ha.
<laughs> Yok yok.
Yedi tane kardeş.
Kimse yok, ben tekim burada, tek.
Baba o ya. Baba o.
Değil mi?
Ha.
Hı, demin de selam saldı ya çocuklarına.
He, iyi iyi, güzel bakayım.
Ha.
Peki Canşallı'nın teknik özelliklerini say bakayım.
Teknik özellikleri nasıl yani? <laughs> <laughs> Teknik özelliği yemekten mi şey yaptın mı?
Ya hangisi teknikse artık ya? Teknik özelliklerinizi say bakayım.
<laughs> Teknik özellikleri işte reçberlik yapıyor Canşalı. Başka bir şey yok yani.
Yani tekniği ben şaka olsun diye söyledim de.
Ha. Ha.
Canşallı'nın nesi meşhur?
Otu meşhur, madımağı.
Ot, madımak.
Ha, ha.
Sivas'ın da buranın madımalığı meşhur.
Bunlar tüm madımakçı bak bunların.
Yozgat'ın arabaşısı meşhur.
Bunlar harmanın madımakçıları değil mi?
Ha, ha, buranın madımakçıları.
Buranın da madımağı çok meşhur.
He, güzel, ne yapıyorsunuz siz bu madımakları? Topluyorsunuz mu, yiyorsunuz mu, satıyorsunuz mu?
Yemeğinde yapıyor, satıyorlar da.
Kışa bekle diyorsunuz, kışın böyle.
Kışa da bekleniyor, konservesini yapıyorlar.
He.
Her derde deva yani.
Anladım.
Ha.
Burada arabaşı mı çok yapıyorsunuz yoksa madımak mı çok?
Kışın arabaşı, baharın madımak.
Arabaşı. Baharın madımak.
Ha.
Peki madımak mevsimi ne, ne zaman oluyor? Kaçıncı ayda oluyor?
Bu aydan sonra başlar.
Bu aydan sonra.
Üçüncü ayda başlar.
He.
İki ay sürüyor. O zaman gelseniz de görseniz manzarayı.
E gelirik, o zaman da gelirik inşallah.
Ha. Ha.
Bakalım.
Dördüncü ayda gel bak, madımak toplayanları çek.
İnternette var aslında da.
Tamam. Peki var mı gurbette tanıdıkların var mı?
Doğru çok.
Bir say bakayım onlara. Önce onlara ben bir hatırlatma yapayım. Canşallı Köyü izleyicileri.
Önce Ankara'da abim var, İsa abim.
Dur bir dakika.
Ha, durdum mu?
Canşallı Köyü halkı, bu videoyu izleyen herkes YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer iki yüz kişi YouTube kanalımıza abone olursa söz veriyoruz, tekrar gelip çekeceğiz. Devam et.
Ankara'da abim özellikle, İsa abim. Aydın kardeşim, Mustafa kardeşim, Bursa'da bir ablam var, Cazibe Soysal. Hanım önce iki tane ablam var Bursa'da. İzmir'de dayımın oğlu, eniştem, teyzem, amcam.
Say say, yedi sülaleni say.
Ondan sonra İstanbul'da amcamın oğlu, halam, yine amcamın oğlu. Çok yani, hangi birini sayacaksın ya?
Çok mu? Toptan hepsini o zaman selam, sevgi, saygı.
Hepsine ayrı ayrı selamlar, büyüklerin ellerinden, gözlerinden.
Senin sesin güzelmiş. Senin sesin güzelmiş.
Ha.
Bir tane söyle.
Bilmiyorum ki.
Bilin, bilin, bilin.
Bilmem hiç. Hayatta söylemedim de bilmiyorum.
Bir tane türkü söyle.
Biliyor, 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 biliyor.
Aa, bu bilir. Ben hiç söylemedim de.
Bir tane sen, üç tane ben. Hadi bay. Bir tane.
Ben, ben iyice söyleyemem.
Ya bildiğin kadar.
Aşağıdan gelir kozalı gelin, topla fistonunu toz olur gelin. Eller arif olur, söz olur gelin.
Harmana serdiler sarı saman.
Arpalar ayırdı da girdik yolmaya, kurban olam kolumdaki sırmaya. Ah ettim de şu güzelini almayana.
Yar senin için deli oluyorum. Muhtar adayı geldi, bir de o söylesin.
Tamam, hangisi adayı?
<laughs> Geliyor bak.
Gel muhtar adayımız gel. Selamün aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Hoş geldin.
Ne oluyor? Nereden geliyorsun?
Sorundan geliyor kasabamız.
Tesbih giderken unutturma vereyim, tamam mı? Vallahi de. Thank you very much. Senin adın ne abim?
Benim adım Hakan Mutlu.
Çok mu mutlusun?
Mu, Mutlu, soyadım Mutlu da mutsuz diyorlar.
Mutlusun, mutsuzsun. Mutlu musun, mutsuz musun?
Mutluyum ha, Allah'a şükür mutluyum.
Allah herkesi...
Ha, mutlu.
Evet, e, Hakan'dı değil mi abim ismin?
Evet.
Hakan abi e, biraz e, Canşallı Köyü'nü anlatır mısın? Canşallı Köyü kaç hanedir? E, gurbetçisi var mıdır? Çoğunluk göçmen olarak nereye göçmüştür?
Canşalı köyü e, aşağı yukarı yetmiş haneydi.
Evet.
E, köyümüz yirmi hanesi Sorun'da oturuyor şu anda.
Evet.
Biraz da gençlerimiz yetişti işsizlik yüzünden.
Hı.
Gittiler Ankara'ya, İstanbul'a, işte oralarda ekmeğini buldular, çalışıyorlar. Köyümüzün geriye kalan da çiftçiliğiyle uğraşıyor. Başka bir yani gelir
Peki seçmen sayısı kaç şu anda burada oy veren?
yüz, tahminim yüz seksen seçmen var.
yüz seksen tane seçmen var. Bunun kaç tanesi senin garanti?
otuz. yüz sekseni de garantisi. <laughs>
Ciddi soruyorum bak.
yüz sekseni de garanti diyorlar.
Ya şimdi onu karar veremiyorum insanların.
Ulan şimdi
Peki, peki bize söz veriyor musun? Bak biz bu köyü, bu çekimi ücretsiz yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bir sonraki çekimimizde muhtar olursan söz veriyor musun? Sponsor olacak mısın?
Allah izin verirse söz.
Söz veriyor musun?
Söz.
Muhtarlığı alırsan ikinci çekime sen sponsor oluyorsun, tamam mı?
Tamam tamam, Allah izin verirse.
Bir beş yüzünü alırım bak.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Çekim ücreti olarak.
Tamam tamam. Şimdi şöyle yaptığımız işlere de bakarak.
Yaptığımız işlere bakarık tabii. Ne yapacak? Sen şimdi muhtar olursan köye ne yapacaksın?
He.
Önce bir gündeme getir bakayım.
Önce bak bu arıtma tesisini dile getir.
Evet.
Ha. Şimdi bunu konuşabilir miyim biliyor musun?
Tabii tabii. En doğal hakkın.
Ha, iyi aklıma düşürdü bizim arkadaşlar. Bak bizim köyümüz pancarla geçiniyorlar genellikle, çiftçilik.
Hı.
Bizim köyümüz bu atık su çok e, sorunlu suyu geçiyor biliyor musun?
Hı.
Rezalet yani. Tüm atık su buradan, pis su buradan geçiyor.
Sorgunun pisliği buraya mı akıyor yani?
Ha, o insanlar su sularken ağzına gözüne o mikroplar bulaşıyor. Köyümüzden de kaç tane insan hastalandı.
Vefat etti.
He, tedavisini göremedik. Kanser tesisi koydular.
Hı.
Tek arzumuz yani bu bu arıtma tesisi dile gelirse iyi olur.
İnsan sağlığını e,
Belediye başkanımız da e, Yapacağım yapacağım dedi, söz verdi, bütçesini doldurdu. Eyvallah dedi gitti. Ahmet Şimşek diye bir vatan.
O işler öyle olur zaten.
Ha.
Ha, o iş öyle olur zaten.
Ha.
Seçimden önce tamam onu halledecek. Şak şuk şuk. Bir sonraki seçime.
Sorunumuz bu işte. Köprü lazım köyümüze.
Ha.
Köprü lazım, yolumuz e, yapılacak, yollarımız düzene gelecek. Sayın Cumhurbaşkanı nasıl olursa yanına varacağım.
İnşallah.
E, elimi kaldıracağım Cumhurbaşkanına.
Ha.
Arzum var diyeceğim Cumhurbaşkanım.
Ben ne dediğimi de unuttum ya.
Bu muhtarın derdine.
Cumhurbaşkanım diyeceksin. Ben Canşallı muhtarı olarak Canşallı köyünün gençlerini ve insanlarını ciddi şekilde sağlığını tehdit altında bırakan bir sorunumuz var.
Evet. Evet. Evet.
Evet, burada bir kanalizasyon sorunu var.
Evet.
Bu konuya bir çare, bir el atmanı.
He, el, el, atma, el atmasını. Tabii el atmasını arzu edeceğim.
Evet. Peki Cumhurbaşkanımız demeyecek mi bunun milletvekili var, belediye başkanı var demeyecek mi? Onlara önce başvuracaksın. En son çare Cumhurbaşkanı.
Daha önceki insanlar yani başvurdu, bu on senedir dile geliyor.
Hı.
Oraya varıyoruz. Oradan hele yapılacak diye bize tepki işte. Gücümüz yetmiyor, yapmıyorlar ya.
İnşallah yetkililer zaten bu mesajı,
Tek Cumhurbaşkanımız işte bir buraya bir şey yaparsa e,
İnsan sağlığı çok önemli. Her şeyden önemli.
evet, tabii tabii.
Şu dünyanın servetini bir insanın canına değişmez insan.
Yani illa ki canım insanlar burada e, pancarla geçiniyorlar.
Heh.
Bu insanların rızkı bundan çıkıyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ha. Evet.
Var mı peki muhtarım başka köyümüze yaptırmak istediğin böyle köy konağınız olsun, buna benzer bir şeyler yapılacak mı? Eksiği var mı? Ne yaparsın muhtar olursan ondan sonraki yapacağın şeyler ne var?
Koyumuzun koyumuzun ha.
Gündeme şöyle bir getir bakayım.
Koyumuzun yol eksiklerini yapacak, işte çöşmelerini bakımı olacak. Bu gibi eksiklikleri var yani.
Yani diyorsun ki muhtar olarak seçildiğim zaman köyün e, yapılması gereken muhtarın görevi neyse elimden geldiği kadar yapacağım diyorsun.
He. Tabii tabii. İlla ki iyi olmaya çalışacak tabii.
Doğalgazı getirecek.
Doğalgazı getirebilir mi?
Doğalgazı zaten yakınımızda var şeker fabrikasında.
Ha, var.
Eğer komşular mesela imza toplarlar biliyor musun?
E şimdi
Hep istiyor derse o da olur. Niye olmasın?
doğalgazın herhalde belirli bir şeyi varmış, kotası varmış.
Hmm.
En az beş bin abone olursa doğalgazı çekiyorlarmış.
Evet.
Çünkü onun belirli bir maliyeti var.
beş bin abone de bizim köyümüzde zor çıkmaz.
Çıkmaz. Kaç hane çıkar abone? Hadi diyelim ki buraya doğalgazı çektik.
A abone, abone çıksa otuz hane çıkar. elli hane de çoğu şeyde.
Peki otuz haneye elli haneye doğalgaz e, Sürmeli gaz bakıyor herhalde o işe.
Evet, evet.
Sürmeli gaz da herhalde o masrafı yapmaz herhalde.
Yapmaz.
Ne kadar masrafı oluyor onu bir araştırmak lazım. Ama bir uğraşacaksın değil mi?
Doğalgazın masrafını da kaldıramazlar. Eğer e, hani şimdi vatandaş isterse dilekçe verilir.
Hı.
Eğer uygun görürlerse tabii ora olur diye.
Kaldırmaz olur mu? Ya şehit bile yakmaz ya. Gelsin de köye.
Ya şimdi
Evet, peki Sorgun'un mahallesi olsaydınız nasıl olurdu muhtarım? Böyle bir şeyi gündeme getirmeyi düşünür müsünüz? Yani Sorgun'un mahallesi olsaydı onlar...
sorun belediyesine girmek için değil mi?
Tabii Sorgun'un mahallesi mesela Mükrem'in mahallesi oldu. Niye Cihanşarlı mahallesi olmuyor?
Ya şimdi onu koyumuz o iyidir, hayırlıysa koy isterse olmak isteriz yani.
Tabii köy isterse ama daha önce istememişler değil mi?
He. He. Daha önce işte yanlış anlamışlar. Belediye şöyle yapar, şöyle malımızı alır, meralar alır.
Hmm.
Aslında yanlış bir şey. Bence girilmesi lazım.
Anladım abi. Peki var mı gurbetçilere söylemek istediğin bir şey var mı muhtarım?
Şimdi,
Gurbetçiler yazın gelir mi? Ya da köyde yazın bir etkinlik falan yapıyorsunuz mu? Davullu zurnalı şöyle bir şeyler yapın yılda bir şey ya.
ya yazın işte gurbetçiler geliyor.
Gelek haley maley çekek ya.
Vatanını, vatanını, he.
Ağırlama bop bili cem oturak ya.
Nasıl, nasıl?
Hoplayak zıplayak yiyek içek
He, hali.
He, o, olur.
kaçak gidek yani.
Allah izin verirse düğünümüz ne olduğunda geliyorlar gurbetçilerimiz.
Ha, onun haricinde bir...
Yedinci ayda tatiller olur. Gelirler,
Ha.
Ben
Var mı peki buranın
gezer giderler.
düğünde, ben düğünde sen, ben düğünde seni getiririm buraya ha.
hiç gurbetçisi var mı yurt dışında yaşayan?
Gurbetçisi var yurt dışında.
Burada iyice çekim,
Kaç kişi var mesela?
Yedinci ayda on beş ev var tahminim.
çekim yapacağız.
on beş ev. Genellikle nerede? Avusturya, Almanya, Belçika.
Avusturya, Almanya, Belçika, Belçika.
Düğünlere kaça geliyormuş?
Evet. Var mı başka gurbetçilere söylemek istediğin var mı?
Gurbetçilere sağlık veririm, hayırlı kazançlar dilerim.
Düğünlere çekim yap.
Başka selam olsun koyumuzdan.
Bin lira.
Yapacak bir şey yok işte.
Muhtar olursan ikinci çekime sponsorsun değil mi?
He, Allah. Allah izin verirse inşallah.
Söz verdim bak.
Söz inşallah.
Muhtarlığı kapınca gelirim bak.
İnşallah.
Gel gel.
Haberin olsun.
Tamam tabii.
Parasını bu verecek ama beş yüz lira.
Tabii tabii. O, o sorun değil olur canım.
Buraya yakın olduğu için beş yüz.
Hı.
Normalde bin liraya çekiyor biz.
Tamam.
Haberin olsun.
Sorgun Efe değil mi sizin şey? Benim
Yok yok ben unutmam.
telefon numarası.
Ucunda para varsa ben unutmam abla.
Yozgat'la bizim aramızda ne var? Alo deriz.
Ucunda para varsa ben unutmam.
Yozgat'la bizim aramızda alo deriz. Gelir hem koyumuzun arzulu.
Tabi tabi. Oldu, teşekkür ediyoruz abicim.
Benden de teşekkür olsun.
Kendinize iyi bakın.
Oldu. Sağ ol.
Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Siz de gel.
Teşekkür.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.